Bugün sizlere bir tane İngilizce kelimenin koskoca bir aileyi nasıl rezil rüsva edebileceğini anlatacağım. Kardeşim beşinci sınıfa giderken bir gün eve geldi ve dedi ki bizim İngilizce öğretmeni İngilizce sure kitabı istiyor. İngilizce sure kitabı ne demek lan? Ben de dedim bu çocuğa din kültürü dersini İngilizce mi anlatıyorlar lan? Oğlum sen Oxford İmam Hatip'te mi okuyorsun? Tutturdu yok İngilizceci sure kitabı istiyor. Basım evlerini arıyoruz, kırtasiyeleri arıyoruz, internette arıyoruz. Annem en son baktı olmuyor, Diyanet'i aramış, ona soruyor İngilizce sure kitabı nasıl buluruz? Ailecek yaptığımız dört beş saatlik araştırmaların sonucu bulduğumuz tek şey bazı surelerin İngilizce meali. Çıldıracağız, ailecek kafayı yemek üzereyiz. Annemgil dedi ki artık baktı böyle olmayacak. Yarın dediler okula geliyoruz, öğretmene biz soracağız. Annemler okula gidiyor. Öğretmen diyor ki hanımefendi sure, hani I am sure var ya, sure diye yazılıyor ama sure. Kitabın adı sure. Öğretmen ne yapsın, tahtaya kitabın adını yazmış, demiş ki bunu alın getirin. İngilizce dersinde tahtada sure yazınca insanın aklına din mi gelir? Sen müezzin.